Ama neden? Ah.
Gingka!
Ha? Kenta, ne oldu? Yoksa sen de nehir kenarında ufak bir gezintiye mi çıkmak?
Kes şunu artık.
Ha?
Ben gayet iyiyim ve her şey yolunda masalını yutmuyorum Gingka.
Sen neden bahsediyorsun? Ben rol yapmıyorum ki.
Gerçek duygularını göstermek yerine mutluymuşsun gibi davranıyorsun. Hadi ama buna katlanamıyorum Gingka. Gingka, son günlerde kendinde değildin.
Ah.
Biz dost değil miyiz? S- senin dostum olduğunu sanıyorum Gingka. Her şeyden bahsedebilir, birbirimize her şeyimizi anlatıp sorunlarımızı kolayca çözebiliriz sanıyordum.
Kenta.
İşler senin için kötü gidiyorsa bana zorlandığını söylemen gerekir. Üzüldüğün zaman bana üzgün olduğunu söylemelisin. Eğer bana güvenmiyorsan hemen söyle de seni yalnız bırakayım. Neden eskisi gibi dürüst olmuyorsun? Sadece ben de değil, Benkei ve Modaka'da hepimiz aynısını düşünüyoruz. Onlar da sana yardım etmek istiyorlar. Senin için endişeleniyorlar. Ve ben de senin için endişeleniyorum.
Özür dilerim.
Ha? Gingka?
Sizin gibi dostlar ne olursa olsun arkadaşının yanında olan gerçek iyi dostlardır.
Doğru Gingka.
Bunca zaman tek düşünebildiğim Ryuga'yı bulmak ve yenmekti. Aslında tek amacım buydu.
Ha? Aa, Ryuga'yı yenmek mi?
Hikayem doğduğumdan beri yaşamakta olduğum şehirde, Koma'da başladı. Günaydın baba. Baba? Koma Hagane Dağı'nın eteklerinde Beyblade köyü olarak da bilinen küçük bir köydür. Babamı gördünüz mü?
Ormana böğürtlen toplamaya gideceğini söylemişti.
Teşekkür ederim.
Aha.
Aa, Gingka, hadi gel kapışalım.
Sonra.
Ha?
Köyde yaşayanların hepsi Beyblade'i sever ve çalışmaya önem verirlerdi. Ama içlerinden biri Beyblade'i diğerlerinden daha çok seviyordu. Baba. Baba. Baba neredesin?
Buradayım Gingka.
Aa, baba? Aa!
Hey, merhaba evlat.
Ha? Sen, sen, sen ne yapıyorsun burada?
Bir dakika bekle. Aa, ah.
Ha?
Şimdi daha iyi hissediyorsun değil mi koca dostum?
Baba. O adam babam Ryo Hagane'ydi. Ryo Hagane. Ha? Ciddi misin?
Elbette. İleride bir gün kullanabilmek için Beyblade'i kontrol etmeyi öğrenmen gerekiyor.
Ama bu o kadar güzel bir Beyblade ki.
Onu kullanarak kapış.
Aa. Üç, iki, bir, hadi fırla!
Üç, iki, bir, hadi fırla!
Vay canına!
Durup dönmesini izleme.
Ha?
Bu bir kapışmaysa kapış.
Aa! Vay canına! Beyblade'inle mücadele edebildiğime inanamıyorum baba. Pegasus'un muhteşem bir gücü var.
Çok doğru ama bir Beyblade'in gücü en önemli şey değildir Gingka.
Nasıl yani?
Asıl önemli şey Beyblade'çinin ruhudur.
Ha? Aa!
Beyblade'ler sınırsız miktarda güç toplayabilir. Yalnızca en iyi Beyblade'ler onu ortaya çıkarabilir. Daha çok çalış ve en güçlü ol. O zaman Pegasus kanatlarını kocaman açacak ve karşına çıkacaktır. <laughs>
Aa!
Aa, merhaba Ryo, bu akşam görüşürüz dostum.
Tamam.
Pekala, görüşürüz.
Bu akşam mı? Herkes neden bahsediyor?
Şey, sanırım neden bahsettiklerini görmek için artık yeterince büyüdün.
Aa!
Sabırlı ol evlat. Bu akşam Pegasus'un gerçek gücünü göreceksin, anladın mı?
Aa! Peki ne oluyor baba?
Pegasus kralın bineği olabilmek için gökyüzünde uçmaya karar vermiş. Bu akşam tam şurada Pegasus'u dağların zirvesinde göreceksin Gingka.
Ha? Tam şurada mı?
Dikkatle izle evlat. Hadi fırla!
Güzel. Beyblade'in Pegasus bunu yapabiliyor mu?
Oh, evet, daha fazlası var. Biraz bekle.
Aa! İşte Pegasus. Bulutların üstünde uçabilen at. <laughs> Babamın Pegasus'unun inanılmaz bir gücü var.
Ha?
Ha? Bu da ne?
Hayır! Onlar yasak Beyblade'in peşindeler Gingka. Bu dağın içinde mühürlenmiş kötü güç taşıyan bir Beyblade var.
Ha? Baba!
Bu o mu?
Evet.
Hı.
Ryuga dikkat et.
Hepinize merhaba. Heh, bundan daha iyilerini yapman gerekecek. Demek yasak Beyblade bu. Lightning L-Drago. Gücünü hissedebiliyorum. Sanki emiyormuş gibi. Orada dur. O Beyblade'i almana izin vermeyeceğim. Ah. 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 L-Drago gösteri zamanı. Ah. Ah.
Baba!
Ah. Geride kal Gingka. Ah, gücünü hissedebiliyorum. Demek beni denemek istiyorsun. Bakalım sana hükmetmeye layık mıyım? Şimdi fırla.
Aa!
Hadi.
Hayır baba.
Üç, iki, bir. Hadi fırla.
Hadi fırla. Ne? Aksi tarafa mı dönüyor? Aa!
<laughs> Sen L-Drago'sun ters tarafa dönüş gücünün karşısında olamazsın. Bu maçın sonucu çoktan belirlendi.
Baba!
İşte Pegasus'un gücü budur. Fırla Pegasus!
Ah, bu Pegasus. Bulutların üstünde uçabilen at.
Ryuga!
Merak etme Doji. Artık hissediyorum. Asıl karanlık gücü. Her şeyi silip süpürebilecek kadar büyük bir güç. Fırla L-Drago! İstediğin kadar yükseğe uç, istediğin kadar hızlı dön, hiç fark etmez. L-Drago yenemez. Bitir işini.
Pegasus!
Bitir işini.
Baba! Baba! Baba!
<laughs> Pekala, artık L-Drago'yu ben alıyorum. Hayır, alamazsın.
Baba!
<laughs> Yoksa biraz sinirli büyük ölçüde de nefret dolu musun çocuk? Üzgün müsün yoksa eğer bir şeylere sinirlenecekse beceriksiz bir sersem olduğu için kendini sinirlen.
Ryuga hadi buradan gidelim lütfen.
Aa, bekle seni korkak.
Ne? Senin gücün L-Drago tarafından çekilmemiş miydi?
Gingka!
Baba!
Gingka, çabuk ol ve hemen buradan çık.
Hayır, seni burada bırakmayacağım baba.
L-Drago tehlikeli bir Beyblade. Onu yenmelisin. L-Drago'yu geri almalısın.
Yeneceğim.
Sakın bunu unutma Gingka. Bir Beyblade mücadelesinin sonucunu belirleyen şey Beyblade'çinin ruhudur. Beyblade'çinin ruhu.
Ha? Baba!
Hadi. En güçlü ol Gingka.
Baba! Baba!
En güçlü ol Gingka.
Baba! Baba! Ve böylece yolculuğuma başladım. En güçlü olabilmek için ve Ryuga'yı yenebilmek için. Bunu şimdiye kadar size anlatmadığım için özür dilerim.
Hayır, seni bu konuda konuşmaya zorladığım için asıl özür dilemesi gereken kişi benim.
Hayır, anlattığıma çok memnunum arkadaşım.
Gingka,